Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün arkadaşımla beraber GTA San Andreas Android 7 ve üzeri telefonlar için nasıl Cleo artı TR mod nasıl yapılır, kurulur onu size öğreteceğiz. İlk önce arkadaşım bir kendini size tanısın.
Merhaba arkadaşlar, ben Nebi. Ali ile beraber GTA San videosunu çekeceğiz. Evet Ali.
Ben de sen. Arkadaşlar ilk önce durun arkadaşlar, bir ekranı düzelteyim. Arkadaşlar ilk önce bir şey söylemek gerekirse şu yukarıdan Wi-Fi'nizi, bağlı olduğunuz bir interneti bağlantınızı falan kesmeniz gerek. Yoksa Zarchiver'dan yaptığınız bir şey kurulamaz. Bunu her zaman bilin, yoksa şey bozulur. Hile falan bozulur. Ne varsa bozulur. İlk önce kapatıp başlıyoruz arkadaşlar. Hiç lafı uzatmadan arkadaşlar Zarchiver'a giriyoruz. Şuradan Zarchiver'a girdikten sonra arkadaşlar şurada tabi link açıklamada, bunu size söyleyeyim şimdiden. Oradan 3 tane dosya var, onları indirmeniz gerekiyor. Zarchiver'ı indirmemişseniz Play Store'dan indirebilirsiniz. Şurada gördüğünüz şekilde download var arkadaşlar. Ona tıklıyoruz. İndirilenlerinizin hepsi burada oluyor. İlk öncelikle size vereceğim linkten sizi <clears throat> OBB için EP2 Ever'da gönderecek. Oradan en alttaki OBB indiriyorsunuz. Diğerlerini indirirseniz hile çalışmayabilir, ona uyuşmayabilir. Şuraya basıp arkadaşlar bunu görüntüle diyoruz. Şu size söyleyeyim, Rockstar Games işte OBB'yi basıp arkadaşlar görüntüle diyoruz. Şurada gördüğünüz şekilde GTA San Andreas'ın OBB dosyası bulunuyor. Buna arkadaşlar uzunca basıp kopyala diyoruz. Şimdi çekeyim. Arkadaşlar siz isterseniz şuradan cihaz hafızasını seçebilir. İsterseniz de şuradaki şu en üstteki düğmeye basarak yapabilirsiniz. Ben onu seçiyorum. Android OBB'den OBB'yi buraya yapıştırıyoruz ilk öncelikle arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz zamanınızı alabilir. Özür diliyoruz bunun için.
Evet, çünkü fazla ekipman var. Fazla işte hile falan var. Arkadaşlar bu kurulana kadar gerçekten biraz uzun sürecek. Durdurmak falan olsaydı sizi biraz daha çabuk acele ederdim. Sizin videoyu ilerletmeniz en iyisi olur. Ama tabi fazla ilerletmeyin. Her şeyi kaçırmayın. Size ilk öncelikle bir uyarıda bulunayım. Android 7 ve üzeri telefonlarda arkadaşlar genelde sıkıntılar oluyor. Cleo moda girdiğiniz zaman işte kasmalar oluyor, donmalar oluyor. Arkadaşım da bunu çok çok kez görüyor. İşte bunun çözümü için bir sürü dosyaları birleştirip yapacağız arkadaşlar. Bu çok zor değil. Kolay bir işlem. Bunu yapmanız çok uzun sürmeyecektir. Ama hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. İnternetiniz açıkken her ihtimale karşı Zarchiver'a girmeyin. Öyle işlemlerinizi yapmayın. İnternetinizi her zaman kapatıp girin. Bunu da söylemiş olayım.
Siz buradan bakabilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, az kaldı.
Yarı yarıya. Arkadaşlar gerçekten bunun için sizden çok özür diliyorum. Bu yaptığımız yerde duraklatma, ileriye alma, hızlandırma gibi bir şey olmadığı için yani size daha zor ulaşabiliyoruz maalesef.
Evet arkadaşlar, %10 gibi bir şey kaldı. Tamamdır arkadaşlar.
Artık arşivimiz başarıyla çıkartıldı. Buralık bir işim kalmadı arkadaşlar. Sonrasında arkadaşlar buradan tekrardan Download'a giriyoruz. Buradan arkadaşlar şurada 15 MB'lık Selman AKC 14 şifresini de söylemiş olduğu gibi bize size bir şey vermiş. Görüntüle diyoruz arkadaşlar tekrardan Selman AKC. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi bu dosyaya tıkla diye bir klasör var. Ona basıyoruz. Orada şeyimiz çıkıyor. İşte APK dosyamız çıkıyor. Ona basıp yüklüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde bizden bir şifre istiyor arkadaşlar. Siz yukarıdan da görebilirsiniz. Selman AKC 14 diye. Buraya yazıyoruz arkadaşlar. Size göstereyim. Selman AKC 14 yazıp giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde artık uygulamamızı indirebiliriz. Yan çevirince galiba daha hızlı indiriyormuş diye bir şey biliyorum. Siz de benim gibi yaparsanız inşallah sizinkisi de olur. Şimdi şuraya çekeyim.
Arkadaşlar siz sakın 15 MB'lık dosyadaki o CSI kodlarını falan sakın datasına taşımıyorsunuz. Şu GTA'nın datasına taşımıyorsunuz. Eğer ki öyle yaparsanız oyunda tekrar aynı şekilde kasma falan olabilir. Çünkü Android 11'e göre falan oluyor. Siz aynı şekilde öyle yapın. Benim gösterdiğim gibi yapın. Arkadaşlar uygulamamız yüklendi, bitti değil. Düz aça basmıyoruz çünkü daha yapacağımız işlemler var. Şunları taşımıyoruz arkadaşlar. Şu dosyaları taşımıyoruz. İlk öncelikle şuna basıyoruz arkadaşlar. Şu yukarıdakine basıyoruz. Çıkıyoruz buradan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Polat Garaj diye bir site var. Klasör var. 127 KB'lık. Buna basıp arkadaşlar görüntüle diyoruz. Ve arkadaşlar burada göreceksiniz ki bütün CSI kodlarımız burada. Arkadaşlar biz bunları şimdi taşımıyoruz. İlk önce oyuna giriyoruz arkadaşlar ki datası oluşsun. Şu anda gördüğünüz gibi oyuna giriyoruz arkadaşlar. Hiç arkadaşlar hiç oyuna girmenize gerek yok. Böyle girdiğiniz gibi çıkabilirsiniz. Sonra arkadaşlar şurada şimdi oyuna girebiliriz. Polat Garage diye şey giriyoruz. Buradan CSI kodlarını alıyoruz arkadaşlar. Hepsini seçiyoruz. Şu yukarıdan 3 noktaya basıyoruz. Çoklu seçim diyoruz. Sonra seçiyoruz hepsini arkadaşlar. Maalesef arkadaşlar hepsini seçme diye bir şey olmadığı için böyle yapacağız. Zorunlu. Arkadaşlar bunların hepsini seçtikten sonra şurada gördüğünüz gibi sağ altta bir tik işareti var. Size göstereyim arkadaşlar şöyle. Şu sağ altta tik işareti var. Ona basıyoruz. Sonra yukarıdaki 9 kare basıyoruz. Şuradan kopyala diyoruz. Sonrasında işte arkadaşlar işimiz kolay. Android diye dataya giriyoruz. Siz biraz kaldırdığınız zaman Rockstar Games diye bir şey söyleyecek arkadaşlar. Bakın gördüğünüz şekilde GTA San'ın Rockstar Games dosyası var. Ona basıp hiç filese falan girmeden buraya kopyalıyoruz arkadaşlar. Az ekipman olduğu için bunları hemen koydu. Şimdi çıkıp artık oyunumuza girebiliriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oyunumuza giriyoruz. Arkadaşlar internetsiz çevrim dışı offline'ı seçiyoruz ve oyuna başlıyoruz.
Hiç hikayeyi izlemenize gerek yok. İsterseniz izlersiniz. Ama ben izlemiyorum arkadaşlar. Şimdi burada Cleo'yu açmanız için yukarıdan hızlı bir şekilde aşağı indiriyorsunuz. Arkadaşlar bakın, hızlı bir şekilde çıka basıyorsunuz. İşte mesela arkadaşlar buradan araç al diyorsunuz. İstediğiniz aracı seçebiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar bunu seçtim ben. Mesela böyle yapıp araç tamir, şurada hileler kısmı var arkadaşlar. Oradan da bir sürü hile olduğu için ben çok gösteremeyeceğim. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.